Merhabalar sevgili dostlarım. Bugün sizlere Hazreti Osman'ın öldürülmesiyle ilgili haberlerden bahsedeceğim. Oldukça karmaşık ve bir o kadar daha girift bir konu. Umarım derli toplu sunmaya gayret ederim. Yalnız hepsini bir videoya sığdırmam mümkün değil. Biraz uzun olursa lütfen bağışlayın. Baştan söylüyorum. Hazreti Osman döneminde muhalefet artmıştır. Özellikle Mısır'da, Basra'da ve Kufe'de bir takım muhalif hareketler ortaya çıkmıştır. Bunun temel nedeni olarak yani muhalefetin Osman'a karşı oluşmasının ana sebeplerinden birisi işte akraba kayırmacılığıdır, kamu mallarının akrabalara dağıtılmasıdır, belli görevlere akrabaların getirilmesidir, yani nepotizmdir, atanan valilerin kifayetsizliği veya gittikleri yerlerde halka zulmetmeleri gibi, keyfi harcamalar yapmaları gibi, işte bir takım sürgünler gibi, yönetimi eleştirenlerin dövülmesi, kovulması, sürülmesi vesaire bu gibi hadiseler ve özellikle taşrada da yani yönetimi temsil eden valilerin Kureyş merkezli bir tekele dönüştürmeleri ve Kureyşli olmayanlara yönelik oldukça acımasız hareket etmeleri nedeniyle giderek muhalefetin sesi yükseliyor. Özellikle Amr bin el-As Mısır'dan alındıktan sonra yerine getirilen Abdullah bin Sa'd bin Ebi Serh'in böyle yani zalimane uygulamaları vesaire Mısırlıları hayli yıpratıyor. Ve bu amaçla Mısır'da bir takım hareketlenmeler oluyor. Bunun üzerine yine de tabii fetihler de devam ediyor bir taraftan. İddialara göre Muhammed bin Ebi Bekir ile Muhammed bin Ebi Huzeyfe Mısır'daki sefere katılmak üzere halifeden izin istiyorlar ve Mısır'a gidiyorlar. Mısır'a gittikten sonra buradaki valinin tutumunu görünce başlıyorlar valiyi eleştirmeye. Enteresandır, Muhammed bin Ebi Huzeyfe aynı zamanda Hazreti Osman'ın yetiştirdiği çocuktur. Babası Yemame Savaşı'nda şehit düşünce akrabasıdır Osman'ın. Osman bakıyor, büyütüyor onu. Fakat Muhammed en sıkı Osman muhaliflerinden birisidir aynı zamanda. Keza Ebu Bekir'in oğlu Muhammed de aynı şekilde. Burada Mısır'da vali aleyhine bir takım propagandalar yapıyorlar. Yönetimi açık açık eleştiriyorlar. Ciddi bir taraftar topluyorlar kendilerine. Abdullah bin Sa'd bin Ebi Serh bundan rahatsızdır. Bu konuyu Medine'ye bildiriyor. Bunun üzerine yani Hazreti Osman eğer müsaade etse bunları cezalandıracak ama Osman müsaade etmiyor. Ammar bin Yasir'i gönderiyor Mısır'a teftiş amacıyla ama Ammar da açık açık Osman muhalifidir ve bu bölgeye gidiyor ve burada O da valiyi eleştiriyor. Çünkü vali özellikle Sudanlılara çok büyük zulümler yapmış. Onlardan her yıl belli bir oranda köle vermelerini istemiş. Halkı galeyana getirmiş. Hatta valiyi çok acımasızca eleştirince Osman'a mektup yazıyor. Diyor ki yani emret de bunun cezasını keseyim. Ama Hazreti Osman öyle yapmaz. Onu Medine'ye çağırır Ammar bin Yasir'i. Ve Medine'ye çağırdığı zaman hani buradaki yaptığı propagandalardan mesela Sa'd bin Ebi Vakkas eleştirir onu. Sen oraya teftiş amacıyla gittin ama düpedüz işte yönetimi veya valiyi eleştiriyorsun gibi bir takım tenkitlerde bulunur. Ama Ammar da durumundan yani vazgeçmez veya işte Osman'ı eleştirmekten vazgeçmez. Ve sonuçta böylece hani Mısır'da ciddi bir muhalefet oluşmuştur. Bu bağlamda aynı şekilde Kufe'de ve Basra'da da bir takım muhalif hareketler olmuştur. Özellikle Kufe'ye atanan bir Velid bin Ukbe vardır. Tam bir ayyaş, berduş bir tiptir. Onu görevden alıyor. Bu sefer Said bin Elas'ı getiriyor. O da yani Kufe arka bahçemizdir falan diyor. Ona tepki gösteriyorlar. Bir kısım insanlar Şam'a sürülüyorlar ve neticede özellikle de Velid bin Ukbe, Sa'd bin Ebi Vakkas gibi birisinin alınıp da yerine Velid bin Ukbe gibi kifayetsiz birisinin getirilmesi Kufelileri hayli rahatsız etmişti. Dolayısıyla da bu onların muhalefetini şiddetlendirmiş ve neticede de ciddi bir <clears throat> Osman tarafta, yani Osman aleyhine bir kitle oluşmuştu. Kufeli muhalifler de Mısır ve Basra'daki muhaliflerle işbirliği yapıyorlar ve böylece ortak bir amaç doğrultusunda, çünkü birbirlerinden haber alıyorlar. Bu iddialar veya bu 2-3 şehirdeki ana merkezdeki, hatta bunlara Medine'yi de katmak lazım. Bunlardaki çıkan bu tartışmalar veya işte muhalefeti eleştiri faaliyetleri genelde fitne kavramıyla izah edilir. Alakası yoktur. Fitne işte Abdullah bin Ubey bin İbn Sebe, Abdullah bin İbn Sebe ki bunun şeyi künyesi İbn Sevda'dır. İddialara göre güya bu örgütlemiş, halbuki alakası yoktur. Bu uydurma bir isimdir. Aslında burada düpedüz Hazreti Osman'ın icraatlarından rahatsız olan ve bu nedenle de birleşen bir kitle vardır. İşte bunlar birbirlerinden haberdar oluyorlar ve bu şekilde de birleşiyorlar. Ve bu Medine'deki halkın da veya işte sahabenin de Osman'a karşı muhalif olduklarını öğrenince bunu fırsata dönüştürmeye çalışıyorlar. Bu amaçla hac amacıyla Mekke'ye gidiyoruz görüntüsüyle toplanıyorlar ve Medine'nin yakınlarındaki Zu Huşeb'de bir araya geliyorlar. Zu Haşeb veya Zu Huşeb diye zikredilir. Ve böylece Medine'ye bu şekilde intikal ediyorlar. Bazı iddialara göre de aslında bunlara Medine'deki sahabeler haber gönderip de gelmelerini, duruma müdahale etmelerini istiyorlar. Böyle bir takım olaylar anlatılır. Neticede işte Mısır'dan en ağırlıklı Mısır'dan 500 kişi, Küfe'den 200, Basra'dan da 150 kişi falan geliyorlar ve bunlar temelde <clears throat> Hazreti Osman muhalefeti için toplanıyorlar ama Hani hacca gitme bahanesiyle yola çıktıkları izlenimini veriyorlar. Neticede İddialara göre Mısırlılar Hazreti Ali'yi, Basralılar Talha'yı, Kufeliler de Zübeyir'i iktidara getirmek istiyorlar. Medine yakınlarına gelince bu sefer şehirle temas kuruyorlar ve bunların işte şikayetleri dinleniyor. Osman'ı görevi bırakmasını istiyorlar. Özellikle hima arazileri konusundaki keyfi uygulamalarını. Hima demek yani özetle söylersek kamuya ait arazilerdir. Bunları Hazreti Osman belli aile mensuplarına dağıtıyordu. Bundan dolayı rahatsız oluyorlardı. Bu meraları niye keyfi olarak kabilecilik yapıyorsun diye eleştiriyorlardı. Ve aynı zamanda da haksızlık eden, zulmeden valilerin görevden alınıp yerlerine kendilerine birilerinin getirilmesini istiyorlardı. Bu da gayet doğal bir haktı ama bu talepleri karşısında aslında Hazreti Osman tamam diyecek fakat gereği yapılmayacaktır. Sonuç itibariyle bu insanların taleplerini Hazreti Osman karşılayacağını söylüyor, eleştirilerinin de haklı olduğunu söylüyor ve bunları gidereceğini söylüyor. Yaptıklarından tövbe ediyor, yani bir daha yapmayacağım diyor ve bu şekilde sürgün edilenlerin de Kufe'den sürgün edilmişlerdi bazı kişiler. Bunlar da geri gönderilecekler diye bu şekilde onlara teminat veriyor. Hatta eşitlikçi bir politika uygulanacağını, ata yani maaş dediğimiz belli dönemlerde hazinede toplanan malların halka dağıtılması uygulaması bu Hazreti Ömer döneminden beri vardır. Bir nevi maaş, herkese eşit bir şekilde maaş verileceği, güvenilir ve dirayetli valilerin atanacağı gibi bir takım ilkeleri de taahhüt ediyor ve böylece bu muhalifler ikna olup yurtlarına dönüyorlar. Ama yurtlarına döndükten sonra Medine'deki rahatsızlıklar bitmiyor. İşte özellikle Mervan'ın uygulamaları, Emevilerin böyle keyfi harcamaları, hazine mallarına konmaları, çöreklenmeleri Medine halkını rahatsız ediyor. Nitekim de işte bir cuma vaktinde Hazreti Osman, Ömer diyebildim, hutbedeyken adamın birisi kalkıyor, Allah'ın kitabına uy, Allah'ın kitabına uy diye Osman'ı uyarıyor. Osman bir oturtturuyor, tekrar ayağa kalkıyor. 2-3 kez bu tekrar edince bu sefer diğerleri de ona katılıyorlar ve Hazreti Osman'ı mescidin içerisinde taşlıyorlar. Öyle ki hutbede olan halifenin üzerine çullanıyorlar. Attıkları taşlar, mescidin zemini biliyorsunuz ince çakıl taşlarıyla serpilmişti. Dolayısıyla da Hazreti Osman burada bu arbedede komaya giriyor. Alıyorlar götürüyorlar bunu işte evine ve bu ciddi bir şeyi beraberinde, rahatsızlığı beraberinde getiriyor. Hatta Emeviler bu işi Hazreti Ali'den sayıyorlar. Dahası Hazreti Ali ile ilgili bir takım sözleri vardır. Mesela diyorlar ki ey Ali, bizi bu duruma sen getirdin ve bizi sen batırdın. Müminlerin emirine yapılanları sen istedin diyorlar. Şayet diyor ona bir şey olursa ve senin de istediğin gerçekleşirse, yani sen ona bir şey olur da bu şekilde iktidara gelirsen ki sen bunu istiyorsun diye itham ediyorlar. O zaman dünyayı başına yıkarız gibi tehditler savuruyorlar. Neticede Osman'a yapılandan Ali'yi sorumlu tutuyorlar ama idarenin yaptığı keyfilikleri dikkate almıyorlar.
Muhalifler ayrıldıktan sonra Mısır'a giderlerken dönüş yolunda bir şüpheli birisini görürler ve durdururlar onu. Yani şüpheli birisi onlara yetişir. Durdururlar. Adamın hani devesinin Hazreti Osman'a ait deve olduğu görülünce biraz daha yani tereddüt ederler ve neticede adamı aradıkları zaman Hazreti Osman'ın ağzından çıkmış mühürlü bir yazının Mısır'a gönderildiğini tespit ederler. Bu mektupta, bu yazıda iddialara göre Abdullah bin Sa'd bin Ebi Serhe Osman'ın kaleminden çıkan mektupta buraya geldikleri zaman bu asi elebaşların bir kısmını öldür diye valiye böyle bir yetki verilmiştir. Bunun üzerine işte bu grup tekrar Medine'ye döner ve sen bize taahhüt etmiştin ama bizim canımızı istiyorsun diye bu sefer tekrar dönerler ve tekrar Zuhuşep'te birleşirler. Diğer yani muhaliflerle de haberleşilir. Onlar da tekrar dönerler ve bu sefer ikinci kez Medine'ye kadar sokulurlar. Bu arada iddialara göre Amr bin Hazm, yani meşhur İbni Hazm ki sahabedendir ve aynı zamanda Medinelidir. Bu onlarla temasa geçer ve onları doğrudan Medine'ye çağırır. Daha önceden de zaten bu muhaliflerin Medine'ye çağrılmasında bazı kişilerin gelmesinde bazı kişilerin, yani Medine'den bazı kişilerin onları çağırdığını zaten söylemiştim. Dolayısıyla da sahabe arasından, Ensar arasından açık çek veriliyor muhalefete. Osman'a sahip çıkılmıyor. Ve böylece Amr bin Hazm onları çağırdıktan sonra yani şehre geliyorlar ve Hazreti Osman'ı kuşatıyorlar. Medine'deki sahabe yani olay üzerine artık görevi bırakmasını istiyor ama Osman mektubu reddediyor. O zaman diyorlar ki madem ben yazmadım diyor, sen yazmadıysan o zaman senin mührünle mühürlenmiştir. Neticede Mervan'ın ağzından çıktığı, Mervan'ın kaleminden çıktığı söyleniyor ama Osman Mervan'ı teslim etmiyor. Niye bana yardım eden birisini ben teslim etmem diyor. O zaman görevi bırak diyorlar, görevi bırakmıyor. Hatta Hazreti Osman'ı görevi koltuğa yapışmakla suçluyorlar. Ve ya Mervan'ı ver ya görevden çekil. Ne görevden çekiliyor ne Mervan'ı veriyor. Dolayısıyla da bu iş geriliyor, geriliyor. Sonunda işte eve hücum ediyorlar ve böylece Hazreti Osman'ı muhasara altına alıyorlar. Osman'ın iddiasına göre Allah bana bir gömlek giydirdi, ben bunu çıkarmam diye bunu sanki ilahi kader gibi yorumluyor. Hatta bununla ilgili bir rivayette de daha önce bahsetmiştim size. Güya Hazreti Peygamber işte Osman'ı cennetle müjdelemiş ama demiş ki ey Osman, sana Allah ileride bir gömlek giydirecek, sakın onu çıkarma diye böyle bir uyduruk bir rivayette de Hazreti Osman'ın görevi bırakmaması tahkimi veya meşru gösteriliyor. Sonuç itibarıyla Hazreti Ali Muhammed bin Mesleme'yi gönderiyor ki yani bu adamlar Osman'a artık saldıracaklar. Yani sen bunları ikna etsen. Muhammed bin Mesleme de diyor ki ben diyor daha önce bunu Osman adına onları ikna ettim ve geri döndüler. Bir yılda iki kez Osman için yalan söylemem diyor. Reddediyor. Ve bu şekilde muhalifler artık Osman'ın kapısına dayanmışlardır. Aynı zamanda hac ayıdır. Hazreti Osman muhasara altında olduğu için bu olağanüstü şartlarda İbni Abbas'ı hac emiri olarak gönderiyor. İnsanların bir kısmı hacca gidiyorlar.
Aynı şekilde Hazreti Osman'a Medine içerisinde çok ciddi tepkiler, muhalefet vardır. İşte Hazreti Ayşe ciddi ciddi tepki gösteriyor. Hatta Resulullah'ın gömleğine gündeme getirerek gömleği ortada ama sünneti kalmadı diyor. Hazreti Osman'ı eleştiriyor. Eleştirmesinin temel nedenlerinden birisi Resulullah'ın eşlerine olan erzakların kesilmesi. Aynı zamanda Beytülmal'den aldıkları maaşları kısmasıydı. Ayşe bunlara tepki gösteriyor ve emanete riayet etmemekle, emanete ihanet etmekle suçluyor onu. Kötü idarecileri halka musallat ettiğini ve bu bağlamda ona beddua ettiğine dair iddialar vardır, yorumlar vardır. Hatta Hazreti Osman ona karşı çıkması üzerine de öldürün bu Nasel'i diyor. Yani ve beddua ediyor ona. Nasel bugünkü anlamda yani nasıl diyebiliriz? Moruk, bunak bu gibi anlamlara geliyor. Nasel diye bu şekilde Hazreti Osman'ı eleştiriyorlar. Ve bu ayrıca yani bundan sonra artık Hazreti Osman'a takılan bir sıfat oluyor. Hazreti Ayşe Osman'ın bu durumunda rahatsız olunca hac amacıyla Mekke'ye gidiyor ve Mekke'de bulunuyor. Daha sonradan da Hazreti Ayşe iddialara göre Mısır'a hacca giderken İbn Abbas'a da diyor ki işte sen hani Osman'ı muhasara edenlere yardım etme, bırak ne hali varsa görsün tarzında. Bunlar aslında biraz romantik iddialardır veya Ayşe'nin Osman'ı öldürmesini istediğine dair iddiaların bir tutarlılığı yoktur. Öyle olsaydı Ayşe daha sonradan Osman'ın kanı için ortaya çıkmazdı. Bu biraz da böyle Hazreti Ayşe'nin rahatsızlığını, Osman aleyhine olan muhalefeti meşru göstermek için ortaya atılan iddialardır. Üstelik de İbn Abbas'a böyle tembih ediyorsa İbn Abbas da hac emiridir. Yani veya demek ki bu Mekke'de konuşulmuştur diyebiliriz ve Medine'ye dönerken ona yardım etme diye söylemiş olabilir ama sonuç itibarıyla bu süreçte Ayşe Mekke'de hac görevini tamamladıktan sonra Medine'ye döner. Medine yakınlarına Serif denen yere geldiği zaman Hazreti Osman'ın halledildiğini İbni Ümmü Kilab adındaki birisinden yerine Hazreti Ali'nin getirildiğini öğrenir. Bundan dolayı Ayşe ben Mekke'ye tekrar dönüyorum ve burada Osman'ın kanını dava edeceğim diye ortaya çıkar. İbni Ümmü Kilab da sen Nasel'i öldürün diyordun, şimdi kalktın onun hakkını tövbe ediyor, şey yapıyorsun, savunuyorsun, bu çelişki değil midir deyince o Osman tevbe etmişti. Dolayısıyla da bu doğru değildir. Hatta bir ifadesi vardır. Vallahi gök diyor yerin üzerine çökse çok daha iyidir. Ali'nin özellikle hilafetini duyduğu zaman. Bu da Şii tandasta bir iddiadır. Neticede Mekke'ye döner. Mescid-i Haram'da halka konuşma yaparak Hazreti Osman'ın mazlumen öldürüldüğünü ve dolayısıyla da onun yanlışları olduğunu ama mutlaka da kanının yerde kalmaması gerektiğini söyler ve böylece muhalif bir anda muhalif kimlikle ortaya çıkar. Daha sonradan biliyorsunuz Talha ve Zübeyir de ona katılacaktır ve böylece Medine'de diğer görevden alınan valilerle beraber ciddi bir muhalif kitle oluşacak ve bu aynı zamanda Cemel'e kadar gidecek süreci başlatacaktır.
Medine'de ilginçtir mesela en sıkı Hazreti Osman'ın muhaliflerinden birisi İbn Mesud'dur. Biliyorsunuz Küfe'de görevliydi. Görevden alındı. Yani Küfe valisi Keyfi borç alıp da ödemeyince onu ifşa etti. Hazreti Osman da onu Medine'ye çağırdı veya valiyi sıkıştırma dedi. Ben de Beni Ümeyye'nin hazine görevlisiysem istemiyorum dedi. Çekti gitti. Dolayısıyla Medine'ye geldi. Bir sürü de sopa yedi biliyorsunuz. Komaya sokuldu mescit içerisinde. Dolayısıyla da İbn Mesud'un da bunun öldürülmesi gerektiğini söylediğine dair haberler vardır. Yani Ensar sahip çıkmıyor. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Aynı şekilde muhacirler de sahip çıkmıyor. İşte İbn Mesud örneğinde olduğu gibi, Ayşe'nin muhalefetinde olduğu gibi. Keza mesela başka isimler sayayım size. Zübeyir var, Hazreti Ali var, Sa'd bin Ebi Vakkas var, Ammar var. Ne bileyim işte bu gibi insanlar da bakıyorsunuz ki Hazreti Osman'a sahip çıkmıyorlar. Hatta Talha Hazreti Osman'ın evinin muhasara edilmesinde aktif rol oynayanlardan birisi rivayetlere bakarsanız. Zübeyir biraz daha çekimser kalır ama Zübeyir'in oğlu Abdullah Osman'ın taraftarıdır. O Osman'ı korumaya çalışır. Nitekim de Cemel'de de Hazreti Ali'nin karşısındadır. Babasını da Cemel'den ayrılmak isteyince ikna eder savaşa devam etmesi yönünde. Ama Sa'd bin Ebi Vakkas mesela hiç ortalıkta gözükmez. Yokturlar bunlar. Dolayısıyla da Hazreti Osman bir anlamda kaderine terk edilmiştir. Bu süreçte aslında Talha Basra valiliğini Hazreti Ali halife seçilince Zübeyir de Kufe valiliğini istiyordu. Ama bunlar gerçekleşmeyince onlar da Mekke'ye gidip Ali ile Ayşe ile birleştiler. Ali'nin karşısına geçtiler. Yani kimler kimlerin yanında yer alıyor bunları görmek açısından da dikkate değerdir diye düşünüyorum. Bu ilk Hazreti Osman'a karşı oluşan muhalefetle ilgili haberlerdi. Bundan sonra aslında diğer detaylar da vardır. Onlara da değineceğim ama bakıyorum ki şey çok uzayacak video. Burada kesiyorum. Dedim ya baştan nereye gideceğini bilmiyorum konuşmamın. Burada kesiyorum. Ondan sonra ikinci video olarak ayrıca Hazreti Osman'ın öldürülmesinden bahsedeceğim. Bunu ayrı bir video olarak çekeceğim ve burada bırakıyorum.